Ondan sonra
Arkası bir yere takılıp taklatmazsa.
takladan korkmuyorum da ben. Demir kırılırsa yandık.
Taklada sıkıntı yok yani.
<laughs> Yok. <laughs> Herkese merhaba dostlarım, bugün yapıyor bir videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok sevilen bir serimiz olan çekici roleplay ile karşınızdayım. Nasıl umarım keyifli her zamankinin birkaç tınıdır. Bugün tek değilim. Ahmet en sona dönüş yaptı ve yanımıza geldi. Ahmetciğim hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk, selamünaleyküm.
Aleykümselam, ne yapıyorsun lan sen, nerelerdesin köfte?
Abi ben kayboldum ya.
İyisin iyisin, bulduk Ahmet'i. Ahmet şuralarda bir yerde geziyordu.
Geldik geldik.
Bak Ahmet şuralarda bir yerde geziyordu. Tuttum kulağından gel dedim, video çekeceğiz. O da geldi hızlı bir şekilde. Ne yapıyoruz? Roleplay tadında ufak bir video yapıyoruz. Çekici roleplay yapacağız. Ne zamandır yapmamıştık. Zaten başlıktan ve kapaktan gördünüz. Neyse hızlı bir şekilde başlıyorum. İyi seyirler diliyorum. Hadi bakayım diyorum. Dostlarım her zamanki gibi ben bir evdeyim. Bu ev kimin bilmiyorum ama Dacia Logan'la video çekeyim dedim. Çünkü canım çekti yani bu arabaya böyle bir video çekeyim dedim. O hızlı bir şekilde başlıyorum. Ahmet'i de yanıma aldım. Ahmet fazla dedi ki şurada Ahmet oturuyormuş aslında. Öyle beraber roleplay yapacağız. Hadi bakayım hızlı bir şekilde başlıyor dostlarım. Şöyle araba çalışmazken tabii vites atarsak olmaz. Hadi bakayım. Şöyle Ahmet'im ne yapıyorsun be? Nerelerdesin? Özlettin kendini be. <laughs>
Ne yapak abi, ormanda kaybolduk ya.
Ormanda kayboldun. He. Ahmet bir şey var ya. Burada bir tane karsan var. Tamam bildin mi?
Bildim abi.
Eyvah Rıdvan sakin ol. Korkuyorum Rıdvan'dan vurmadan. Ulan dönmüyor lan araba. O direğe vuracağım diye çok korktum. Karsan güzel bir araba Ahmet. <laughs>
Yani çok güzel bir araba.
Evet arkadan geliyor şu anda var. Deli gibi geliyor. Bak hatta göstereceğim Karsan deli gibi gelmesi. Gelmiyor, durdu be. Ulan sabahtan beri sesi geliyor. Tam böyle bakacağım zaman arabanın duracağı tuttu. Vay arkadaş ya. Neyse. Bak şimdi Ahmet.
Allah.
Dacia Logan varsa el freni vardır.
El freni.
Bu araba çok güzel el freni atıyor. Tabii vites atmazsak olmaz. Gitmez araba. Ana buradan soldan girmemiz lazım. Kimse yokken gireceğiz. Çaktırmadan. Kardeşim bir dakika kornaya basıp durma. Allah Allah ya. Ahmet de kiraya verdi.
Minibüsçü geldi ya.
Minibüs zibidir lan bu minibüsçüler.
Aracı verdi.
<laughs> Ay böyle dedik şimdi kesin linçleneceğiz ya minibüsçüler tarafından. <laughs> Aga be öyle de demezsin be Ferro. Hadi bakayım. Şöyle köy yol Allah.
Önümüzü kesecekler vallahi.
Vallahi öyle bizi kesecekler, dayak yiyeceğiz Ahmet. Haberin olsun. Neyse ben alıştım dayak yemeye.
Yani
Biraz da sen dayak yesin. Ben seni bırakın bu derim. Yalnız yola bak be. Bu nasıl bir yol lan? Böyle yol mu olur lan?
ne yapıyorsun ya yollardan vallahi.
Yolun <laughs> Abi araba düz gitmiyor.
Yola bak.
Zıplaya zıplaya bir hal oldum. Vay arkadaş. Aslında bu yolun hakkı şöyle. El freni çeke gitmek de araba gitmiyor neyse. Bir deneyeyim dedim.
Verdiğimizi kimse görmedi abi zaten, çaktırma.
Aa, dağdan kaçalım ufaktan ufaktan. O kim, Rıdvan mı? Adama bak be. 6'yı soktu yollara bak ya. Vay arkadaş zibidi Rıdvan. 6'yı da buraya sokmazsın ya.
Önümü görmüyorum ki. Ha, yol düz devam ediyor. Oh şöyle yapıştıran zizi. Şimdi bir tane kasaba gideceğiz. Ne yapacağız dostlar? Şu ufak bir özet geçeyim. Buradan başladık gideceğiz. Çekiciyi alacağız her zaman gibi. Çekici aldıktan sonra ya bizim tır var. Yani Scania çakması bir tır var. Segra diye geçiyor oyunda. Onu ulan yol hala zıplıyor. Bu nasıl bir yola girdik biz anlamadım ki. O kadar bozuk yola girdim.
Yola bak.
Midem kalktı ya. Böyle zıplanmaz ki aga. Ben şuradan.
Belediye uyuyor.
Belediye uyuyor. Veysel Çelik uyuyor. <laughs> Astroloji.
Heh, Allah.
Ne yapıyorsun oğlum? Dur tutanak tutacağız bekle. Bakayım arabaya. Bekle bakayım bir şey var mı? Allah'tan bir şey yok ha, yoksa <laughs> adam yok oldu. Lan nereye gitti? Oha adam uçuyor. Ahmet adam kaçtı. Ahmet adamı yakalayamadık Ahmet. Tutanak tutamadık Ahmet. Tutanak tutturamadık. Ben şöyle geçeyim. Ah minibüs burada. Şöyle yapıştıralım. Gidelim şu çekicimizi alalım. Oha. <laughs> Yoktan var oldu lan adam. O nasıl bir giriş öyle? Öyle bir giriş mi olur? Dostlarım bir de bir bildiri yapayım. Bir şey söyleyeyim. İnternetimde gene sorunlar olmaya başladı. Eğer ya Instagram falan takip edin, internetimde hala sorun devam ederse bugünkü yayını iptal edebilirim. Dün maçtan dolayı iptal etmiştim ve bayağı kişi yorum yazdı. Abi sen maç izlemiyor ki. Ben izlemiyorum da çok kişi yazdığı için öyle yaptım. Yani ben izlemiyorum evet ama dün akşam izledim. Emre Can'la falan oturduk. Maç izledim. Değişik bir deneyim oldu benim için. <laughs> Allah benim büyük ihtimalle internetim koptu, Ahmet görmüyor şu anda. İnternette sorunlarım gene yaşamaya başladım. Çözemiyoruz abi. Bir türlü çözemiyorum. Zaten bu şekilde devam ederse artık açacağım YouTube'dan böyle bir video açacağım. Ulan bu firmayı kullanmayın, böyle böyle sorunum çözemiyorlar diye resmen bir bildiri yayınlayacağım. O derece bir şey yapacağım yani. Bu kadar da kötü olamaz diyecektim. Neyse şöyle duralım burada. Büyük ihtimal benim internetim koptu. Ahmet şu anda beni görmüyor, duymuyor. İyi arkası atıp tutalım. Ne zamandır gelmiyor zaten. Köfte Ahmet. Oha evet. <laughs> İnternetim kopmuş harbiden. Gittik geldik bakalım bizim görecekler mi duyacaklar mı, duyarlarsa devam ederiz. Ahmet arkasından konuşmaya devam ederiz. Neyse.
Abi kopuyoruz kopuyoruz geliyor, sıkıntı yok.
Kopuyoruz ha Ahmet. <laughs> Yayın var mı?
Evet.
<laughs>
Var var var. <laughs> Şu an var.
Var mı? Şu an varsa sıkıntı yok Ahmet. Ahmet ben de tam senin arkandan atıp tutuyordum ya.
Hayda.
Hayda gidiyoruz laf atıyorsun, geliyoruz gene laf ediyorsun abi. Sana da yaranılmıyor abi. <laughs> Lan şöyle. Yalnız bir şey diyeceğim Ahmet.
Dönmüyor.
Bu araba dönmüyor lan. Harbi dönmüyor. Bayağı sıkıntı.
Yine dönmüyor. Ha.
Vallahi bayağı sorunlu. Ben bununla bu yolu nasıl gideceğim bilmiyorum ama biraz sıkıntı yaşayacağız gibi. Hadi devam et aslanım.
Ben kasaya bindim abi.
Hadi.
Kasadayım.
Kasada mısın? Aa, tutun bir yere düşme bak.
Ha,
Ben bununla buradan nasıl gideceğim ya?
tutmuyor.
Keşke minibüs ya. Adama bak durmuş.
Evet, senin minibüsçüler işte. <laughs> Minibüs hattını Ahmet'e verdik.
Abi bunlar.
Minibüs hattı Ahmet.
Bu minibüsleri akıllandıramıyoruz. Konuşuyorum toplantıda söyledim. Yine aynı şeyleri yapıyorlar.
Yavaş lan Master, o nasıl geliş lan?
Nasıl?
Oğlum aklımı aldı lan.
Oo Master'a bak.
<laughs> Korktum lan şaka maka. Atmosfer Niyazi'ye gitsin. Atmosfer Niyazi olduğunu belli etsin gitsin. <clears throat> Ağaca girsin. Konuşamadım.
Atmosfere girdi.
Allah atmosfere gireceğin ağaca girdi. Olsun. Olur olur bir şey. Yarıştırayım bakayım nasıl gidiyor. Yalnız var ya. Bu çekicideki motor da hiçbir şey de yok ya. <laughs> Deli gibi gidiyor var ya, gaza basmaya gelmiyor. Direkt uçuyor yani. Bayağı iyi gidiyor. Hadi bakayım şuradan. Yardıralım. Of az kaldı. Vurdu ya. Vurdu bana ya. Ya. Minibüsçü vurdu ya. Suç benim değil. Vallahi minibüsçü vurdu.
Kamera açısı çok iyiydi bu arada. Kamera açısı çok iyiydi.
Vallahi değil mi? Yeni açılar çok iyi. Sen bilmiyor musun lan bu açıları? Sen o zaman yok muydun?
Biliyorum biliyorum. Vardım vardım biliyorum.
Aa, bildiğin zahmet yani. Sözde BeamNG modcuların krallarından yani.
Ben, ben sana söyledim abi. Ben sana söyledim abi.
<laughs> Harbi mi lan? <laughs> Benim hafızanın güzelliği şaka mı?
Evet.
Hiç şey hatırlamıyorum ya.
Tamam.
Lan 20 gün boyunca video çekmedim, tamam mı? Telefonu bile elime almadım. Çok garip hissediyorum ya şu anda. Sanki YouTube'a ilk başladığım günlerdeki gibiyim böyle hani biraz çekinerek konuşuyorum. Acaba şunu desem demesem mi düşünüyorum. Bir an böyle saldım iyice. Ne derse aman kafasında her şey böyle gün yüzünde. Ama şu an değişti ufaktan. Acil eskisi gibi olmaması. Lan bakayım şöyle.
Sen de parayı bulunca değiştin abi ya.
Hadi lan oradan.
<laughs>
Lan <laughs> ne alaka? Ay lan sen görmüyor musun hala ne yapıyoruz? Neydi bu? Çekicilik yapıyoruz. Çok çekici bir insan olduğumuz doğrudur.
Doğru.
Hadi bakayım şuradan bir çekiciyle de ulan roleplay tadına dedik yanlayarak.
El freniyle 360 attık.
Sözde roleplay tadına bak, roleplay demiyorum. Roleplay tadında mizahi bir.
Gerçek hayatta yapılır abi.
Yani çekiciler yanlamaz mı? Kim demiş yanlamaz?
Hangimiz yapmadı ya? Hangimiz yapmadı?
Hangimiz yap? <laughs> Adamsın lan. Ahmet'in bazı olaylara bakış açısı var ya, beni benden harbiden çok güzel yakalıyor bazı şeyleri. Bir tane video vardı Ahmet. Airbag patladı mı ne? Bir tane video çekmiştik sen. Focus videosu.
Focus. Evet, Focus.
Orada senin bir esprin var, tamam mı? Canım sıkıldıkça gidip onu izliyorum ya. Bak canım sıkıldıkça.
Ne ya?
Hani Master'ın kasasına mı ne bindim dedin. Böyle yok oldum bir anda.
Ha, evet.
O aklımdan çıkmıyor benim ya. Bilmeyenler için söyleyeyim, kanalda var. İzleyin kesinlikle. Çok güzel bir videodu.
Sağ yukarıdaki karttan izlesinler değil mi abi?
Unuturum ben oraya koymayı. <laughs> Sen
<laughs> Onu o söylenir ama hep unutulur ya.
ufak da unutulur. Şimdi şöyle duralım bakayım.
Heh.
Tırımızı alalım lütfen.
Şimdi tırı bindireceğiz Ahmet. Bu tırı buraya bindirirsek bu araba kalkar mı? O biraz sıkıntılı işte ya. Bence bu tırı yükleyemeyeceğiz gibi. İnşallah yükleriz.
Yükleriz de kalkar mı? Kalkmaz mı?
Ne yapmış biliyor musun adam?
Kayar mı?
Adam şey yapmayı unutmuş. Yakıtını almayı unutmuş. Çok az bir yakıtı kalmış. Yolda kalmamak için buraya bırakmış. Yani yakıta gidemeyecek kadar. Sadece arabayı tır çalıştıracak kadar yakıt var içinde. Çalıştıracak, az ileri gidecek. O kadar. Başka yakıt yok. Zibidi ya bu tırcılar.
Az ileri.
Bugün herkese laf atıyoruz.
Vay be.
Eyvah. Yani bir şey diyeceğim. Araba alamayız. Eyvah. Nasıl yapacağız lan? Yere değmedi bu.
Alır.
Biner mi?
Nasıl değmedi?
Değmedi şu an.
Yüksek abi. Yüksek tır yüksek abi biner.
Tır yüksek de o alçak işte, olay o. Anam sağdan direksiyonunu çıkartmışım bir de yanlışlıkla.
Aa,
Aga be, ona bakmayı unuttuk.
bu pati çeker gibi geliyor bana ya.
Çalışmıyor lan araba.
O kadar mı benziyor ki? Allah Allah.
Sağ tarafta var olduğunu çok bakmayın. Harbi çalışmıyor lan. Nasıl yapacağız? Dur bir dakika. Şöyle yapsak.
Ramp, rampada değil oldu ya.
Vurdursak çalışır mı? Vallahi vurdurarak çalıştırdık.
Heh, her çözüm yolunu buluyoruz valla.
Tabii lan, ne sandın bizi? Biz kaç kurarsız aslan parçası. Şöyle oğlum bir şey diyeceğim lan. Bu tır biraz büyük gibi be. Ha? Binebilir mi dersin?
O, tamam cuk cuk diye oturacak cuk.
Bir şey diyeceğim.
Hayda.
Sanki olmadı ya.
Yani yani.
Vallahi olmadı. Şöyle yapacağız o zaman. Geri geri bineceğiz. Olursa öyle. Olmazsa zaten olmaz.
Ağırlık arkada olacak ama.
Hı?
Ağırlık tam tersi olacak bu sefer.
İşte kapakta eğer arabanın önü kalkarsa çekicinin kapak resmini şey yaparım.
Evet. Aynen aynen.
Çekicinin önü kalktı falan, clickbait.
Aynen.
Üf. Fena.
Evet.
Biz her şeyi düşünüyoruz Ahmet.
Çok az.
Bakalım.
Umarım benzin bitmez.
Benzin bitmez gibi ya. Yani inşallah. Biz şuradan geri geri gidene kadar onun benzini biterse de yapacak bir şey yok, artık vinçle çekeriz.
Şoför düşünmüyor biz düşünüyoruz anasını satayım. Vallahi billahi.
Yani zibidi ya. Şoför tam zibidi olmuş.
Aha
<laughs>
titriyor. Diferansiyel işte diferansiyel.
Çok güzel titriyor ama. Vallahi efsane titriyor.
Birebir. Aha çekti. O kasaya binmez bence ya.
Kasaya binmeyecek gibi de.
Adamı bıraktığı yer de tam rampa anasını.
Lan bari kalsaydı aşağıda bir yerde bindirdik. Hadi hadi. Eyvah. Şimdi Ahmet biz buradan nasıl bindireceğiz lan harbiden?
Lan. Araba kalkmıyor ki titremekten. Hadi be. Eyvah Ahmet. Bu araba burada kalkmaz. Vallahi kalkmaz, billahi kalkmaz. Biz ne yapacağız? Bunu nasıl yapacağız?
Bizim bunu düzlememiz lazım.
Az ileri alsam arabayı acaba? Biraz daha
Birazcık, birazcık. Al abi, al abi.
az bir şey alsak yeter ya.
Tamam.
İnşallah bineriz. Binemezsek yandık zaten. Eyvah yine eyvah. Eyvah yine eyvah. Yakıt bitmezse iyi. Hadi be. Kalk artık. Abi çok titriyor. Ekranda titriyor bu yüzden ya. Eyvah düzgün bindiremedim ki. Az bir salsak. Dur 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 dur. Sıra sığmadı lan arkaya. Eyvah Ahmet binandık. Vallahi ki bu kitle. Ha, biner de biraz zorlayacak gibi ya. Kaydığı için oturtamıyorum tırı. Kaymasa oturtacağım. Ahmet konuşamıyor, büyük ihtimal benim internet gene gitti. Bindi be. Binmedi be. Tam düz olmadı ya. Düz olmadığı için yapamıyorum. Eyvah yine eyvah. Aşağıdan yardırarak gelmem lazım. Yardırarak gelelim o zaman. Bakalım ne olacak. Ben yardırarak düz bir şekilde gideyim. Hadi aslanım. Hadi koçum. Hadi bir tanem. Hadi. Hadi. Yaparsın. Aa bindirdim vallahi bindirdim. Bindiği kadar artık yapacak bir şey yok. <laughs> Bindiği kadar mı? En ufak bir harekette tır düşecek be.
Hayda.
Vallahi ileriki ne ayva. Vallahi ne ayda. Arabayı da kırdık Ahmet. Yok Ahmet bu binmez. Biraz daha ileri alacağım. Çok kayıyor. Kaydığı için çıkmıyor araba. Kaldık lan burada resmen. Vallahi kaldık burada.
Aynen.
Şöyle bir yere dursak. Biraz daha düze çıkarsak.
Olursa oldu, olmazsa yapacak bir şey yok zaten. Buradan sonrası yani bir zahmet olmasın yani. Buraya da çıksın yani.
Aslında buraya bir büyük çekiciyle gelecektik var ya. Bunun bir büyüğü.
Evet, büyük çeki. Bunun bir büyüğü olabilirdi. Az bir şey uzunu. Çok az uzunu olsa tam tadımlık olurmuş da. O zaman da çok kolay olur ya. Ben biraz zorlansın istiyorum.
Biz normal araba şeyiyle tırla gidiyoruz.
Bize böyle denmedi.
Biz de böyle dönmüyor. Ama
Tamam değil. Sığmadı ki. Ben sığdıramadım.
aha sol taraf.
O tarafa çok yanaşmışım. Bu tarafa açıkta kaldım bu sefer. Bak.
Ortalamalık.
Hah. Oldu mu? Biraz daha sağ yapsak.
Hmm. Hayır.
Kaydı ya. Ben kaydırmadım. Kendi kaydı.
Gaza basınca.
Aynen. <laughs>
Tamam.
Aynen bence tamam. Daha fazla oynamayalım. Biraz daha oynarsak çünkü.
Park bir de parkla.
Şöyle kalsın bu burada. Eyvah, ama bunu da parktan çıkartıp şöyle koyalım da.
Aynen. Çok güzel.
Hadi bakayım şimdi.
Heh.
Ahmet bence bu dur bir dakika. Işığın tarafından bakmak istiyorum. Bu bunu kaldırabilir mi lan Ahmet? Biraz ağır oldu gibi ya.
Lift kaldırırsa bu hareket ederse araç hareket eder.
Dur bakalım. Ahmet.
Araba basılmaya başladı. <laughs> Allah
Ahmet. <laughs> Bu işte bir terslik var Ahmet.
yam Allah önü kalktı. Olur öyle olur. Ne olur.
Lan Ahmet. Yamuldu lan araba.
Düzelecek o düzelecek sen. Sağa doğru çek. Şimdi kendine gelecektir bak.
Ahmet onun gelmesi lazım. <laughs> Bunun gitmesi gerekmiyor.
Allah.
Araba ne hale geldi Ahmet?
Bayır aşağı gidiyor. Yamuldu yamuldu bak bak şey.
Tatravalli.
Demire bak.
Yamuldu yamuldu, demir yamuldu.
Vallahi.
Bin lan bin.
Dur düşecek ha.
Çabuk bin. İnşallah düşmez. Düşerse yandık zaten. O kadar emek.
Kaç kaç kilo sağa doğru yiyor.
Eyvah yine eyvah Ahmet, biz böyle nasıl gideceğiz?
Ama çok profesyonellik gerekti bu.
Bakalım nasıl gideceğiz. Vallahi bilmiyorum da. Araba şu önü havada. Öyle bildiğin havada gideceğiz. Hadi bakayım.
Birazcık evet. Kaç diferansiyeli zorla mesela.
<laughs> Teker boşta.
Gidiyor ama dönmüyor. Frene basıyor o zaman.
Duvara gidiyoruz abi.
Vallahi nasıl döneceğiz bilmiyorum ki. Duvar döndürecek bizi artık. Bayırdan çık kurtulalım bir. Allah, duvara vuruyorum şu an. Sürte sürte gidiyorum vallahi. Bayağı sıkıntı.
Tır takılmaz.
Ben bunu nasıl döneceğim ki buradan?
Döndü. Demek.
Diferansiyeli de açayım senin için. Ahmet şu an teker boşta vallahi. Bildiğin teker boşta.
Dönmüyor ki. İşte keşke kabin önüne park etseydim keşke.
Eyvah. Teker dönüyor da.
Çok biz döndüremeyiz.
Ha, şöyle yaparız. Gider mi biliyorum da bir şey deneyeceğim. Mecburum zaten, olmazsa gidemeyeceğiz. Arkası yere sürtecek. Arkadaki yerdeki demir var ya. Az bir şey yere dönecek de.
Hmm,
En azından dönebileceğiz. <laughs> Ben burada dönmem lazım ama zaten ya.
evet mantıklı.
Bunu böyle gidemem. Ama böyle dönemem de o kırılır bu sefer. Nereden döneceğiz lan biz? Abi olay çok karıştı.
İleride.
<laughs> Alttaki demir yamuldu. Bak demire bak nasıl yamuldu. Bu düzdü. Fazla açmışız onu.
Oğlum zaten bu işler için.
Yamulmak için mi?
Evet. Tır taşımak için.
Adamlar sırf bizi düşünmüşler zamanında, demişler ki döner mi lan bu araba buradan? <laughs>
Adamlar buradan tır döner demiş. Biz tır taşıyoruz dönebilecek.
Hadi bakayım. Biraz daha indireyim ben şunu. Kırılmasa döner. Kırılırsa kırıldığı yerde bırakırız.
Keşke arkasında do dor, dorse de olsaydı keşke arkasında ya.
<laughs> O farklı bir içerik ama sen bilirsin.
Beraber götürdük. Tırı sarı sarı götürüyoruz.
<laughs>
Evet, bir dahakine onunla beraber.
Olabilir. Gitmiyor ki. Sport var mı lan?
Vallahi demiyorum.
Yok. Araba kaldınız ha.
S yok mu?
Harbi gitmiyor la.
O demir biraz aha aha vuracaksın kafayı.
Yok yok, vurmam vurmam.
Arkadaki demir biraz şey yapıyor.
Burası tırtıklıyor yol.
Demir biraz koruyor.
Şey ya yer. Neydi bu?
Evet evet.
Taşa ne diyorlardı lan buna?
Parke şey taş taş.
Ha, parke taş. O yüzden.
Evet.
Bakalım gidebilecek miyiz? Benzinciye kadar gitsek yeterli bize. Ondan sonra.
Arkası bir yere takılıp taklatmazsa.
Taklada korkmuyorum da ben. Demir kırılırsa yandık.
Taklada sıkıntı yok yani.
<laughs> Yok. <laughs> 20. dakika unutma lan, bunu başa koyak. Güzel espri oldu orada. <laughs> Bilerek yapmadım ama.
Evet.
Arka, hak ettiysem eyvallah diyor arkadaki demir.
<clears throat> Vallahi yeter yeter diyor.
Aman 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 aman. Oo demir yere sürte sürte. Nasıl ses geliyor?
O fren görevi görüyor röportaj.
Vallahi ben frene basmıyorum. Frene bassana da durmuyor zaten. Kaç ton lan acaba bu tırlar? 3 ton var mıdır kendi kafası tacı?
O bak bakmak lazım. 5 3 ton nasıl olsun abi? Araba zaten 5 ton.
Şu şu. Arka sadece şu. Tır tır.
Ha kabin.
Tek başına tır. Bir şey değil mi Ahmet? Var mısın lan?
Ha,
Şunu demiri kaldırayım ben.
8 8 ton vardır. Kaldır abi.
Hadi bakayım. Delikanlı gibi.
Ama dönemiyoruz.
Döneriz. Nasıl döneceğiz biliyor musun?
Düz gidiyoruz sadece.
Gazı bıraktığım gibi kafa yere değdiği sürece Allah burada dönemeyiz.
Gaza bırakıyorum. Frene bir basacağım. El freni bu. Ama taklaya geleceğiz galiba. Ha.
Bu otobüs durmaz. Ya bu da durmaz.
Buradan birisi bize kafadan vuracak.
Döndürür bizi işte. Yavaş gel, yavaş gel.
Durdu. Aa arkadan vuracak. Aha durdu. Sağdan gelen yoksa.
<laughs>
Aha geldi zincirleme.
Kazaya sebebiyet. Oğlum bir saatte bu tarafa döneceğiz. Dur lan şunu biraz indirim neyse. Biraz indireyim yoksa hiç dönemeyecekmişiz, onu anladım.
İndirmeden olmuyor ya. Durduğu yere bak ya.
Master devam et. Alt üstü kaza yaptık ya. Abartmayın. Bu araba dönmüyor ki. Diferansiyeli kapatsak belki döneriz. Oha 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 otobüs.
Yardım et.
Yardım et, helal olsun be.
Dönmemize yardım et.
Helal olsun otobüs sana. Bizim zor günlerimize yardım.
Aa Nisa abi.
Nissan bırakır mısın beni kardeşim?
300, 350 Z de geliyor.
3RZ. Alo. Seni çekemem şimdi. Tek bir tane bunu zor çekiyorum.
Bak,
Pardon. Karşıdan bir araba gelse bana vursa var ya şu an pertim direkt. Abi gitmiyor araba.
İyi kazası belası gidiyor sen.
<laughs> Yani. Sahibinden çıtır hasarlı çekici. Olur o kadar da be.
Evet evet olur normal.
Arka demirciye artık demire.
O yenisini yapar.
Bir şey diyeceğim. Biz bu Scania'yı böyle çekene kadar gidip benzinciden benzin alıp gelsek daha iyi olmaz mıydı?
Ya. Ne?
<laughs> Çekiciden daha az masraflı olurdu bence be.
Abi benzin zaten 50 bin TL fullemesi.
<laughs> Yo sadece benzince gidecek kadar ya bir video.
Ha, vallahi bilmiyorum. Artık gittik mi?
Neyse artık çok geç. Bunu düşünmek için çok geç kaldık.
Bir işçiler çarpmasın.
Geldi Fero. Lan gir yola, gir gir gir. Yatma lan, yatma lan, yatma yatma.
Hayır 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 hayır. Sorun yok. Gaz kesme.
Bir şey yok, bir şey yok.
Bayırdayız.
Bir şey yok. Gitmiyor zaten, zar zor gidiyor. Bir şey yok, bir şey yok.
Motor yanacak ha. Motor biraz hararet çok iyi.
Abo hararete bak.
Çok ufak. Aa bak verdi.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Bence abi dinlendir bunu.
Biraz gaz keseyim o zaman.
Aynen çünkü şeydeyiz. Sönene kadar.
İstasyon gözüktü. Bak şimdi indirmeyi gör. Araba nasıl indirilir izle.
İnerken aha kafasına vuracak.
İnmedi ya. İner diye düşün. Allah, alttaki demir kırıldı ya. Ahmet. Araba böyle kaldı Ahmet. Neyse böyle kalsın be Ahmet ha.
Nane yedik.
Yakıştı bence. Değişik oldu.
Bence de.
Bence bir tarz oldu.
Güzel güzel.
<laughs> Evet dostlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Umarım video beğenmişse videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz şekilde devamı gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bugünlük bu kadar da yarın görüşürüz. Bay bay. Dediğim gibi internet sorunu devam ederse belki akşam yayın olmayabilir. Ama sorun çözülürse de akşam yayın yaparız. Görüşürüz, bu kadar. Bay bay.